Dostlar, üniversite yurt odamı yeniliyoruz Part ikiye hoş geldiniz. Hatırlarsanız Part birde Rory Gilmore'un bile kıskanacağı bir çalışma köşesi yapmıştık. Bu videoda ise yurt odamı bir makyaj köşesi yapacağız.
Bu videoda
Çünkü makyaj malzemelerimi çantada taşımaktan ve tuvalette makyaj yapmaktan çok sıkıldım. Bu masayı da efektif kullanmaya and içtiğim için işe başladım.
sıkıldım.
Gelen kargoları da birkaç gün önce dayanamayıp açmıştım. Ürünlerden bazıları ağzımı açık bıraktı. Mesela bu ayna.
Ayna.
Taşınabilir olması benim için çok önemliydi. Çünkü her yıl yurdu boşaltıp geri taşıyorum. Hem de üç farklı ışık seçeneğinin olması mükemmel oldu.
Hem
Tabii bu aynanın yanına nemlendiricilerimi ve makyaj çıkarıcımı koyabileceğim bir stand da lazımdı.
onun
Hemen yanına ise asıl büyük problemim olan makyaj organizer'ı gerekiyordu.
ki en çok ve bu fırçalık da çok estetik oldu dostlar.
Çok kullandığım malzemeleri dibimde tutabileyim. Parfüm, nemlendirici, makyaj derken aynı zamanda takılarımı koyabileceğim bir yere ihtiyacım vardı. Çünkü ben kolyelerimi karıştırmakta Organizer kısmı bittiğinde ise makyaj fırçalarımı temizlerken çile çekmeyeyim diye aldım.
Bir numarayı.
Bu aleti yerleştirdim. İçine su ve temizleme ürününüzü ekledikten sonra fişe takıp çalıştırdığınızda kendi titreyerek makyaj fırçalarını temizliyor. O yüzden çok pratik.
Ve tabii
Tabii ki yurdu ev gibi hissetmeyi sevdiğim için ve evin özlemini çok çektiğim için halı da aldım. Yurdu gördüğünüz gibi çok eşyalı kullanmayı seviyorum.
yurt
Bu yüzden beyaz bir halı çok tamamlayıcı oldu ve makyaj köşem de bu şekilde sona erdi.
yurt odam artık bir ev, çalışma odası, ofis, makyaj köşesi ne derseniz her şeye sahip.
Sizce bir sonraki partta yurt odama daha neler yapacağız? Aşağıya tahminlerinizi bekliyorum.